Oğlum şu benim dizimi açıver onu izleyelim. Ya anne izle işte. Haberler başladı mı? Ajansın başlamasına 5 dakika var babacığım. Zatı şahane Öğretmenler gününüz kutlu olsun öğretmenim. teşekkür ederim çocuklar. Beni o kadar mutlu etti. Artık sus artık ya. Ya vallahi bak... Oğlunuz çok zeki bir öğrenci ama dersleri çalışmıyor. Bu mu hocam? <laughs> Değil. Baba bak... Annenle anne, yollarımızı ayırmaya karar verdik. Dön Anne laf yoktan bir daha doydu. Hesabı buradan alır mısınız? Hayır, hayır. Ne kadar makarna bak. Hayır, hayır. Makarna ne kadar? Geldim ben. Bizde kalsana oğlum. Bizimkiler izin vermez ki. Ben alırım ya. Bırak bu biçim. Bu başka hiç kalmadı Ne olur <laughs> bir Bu odadan çıkmayacaksın. Sen öyle san baba. Düşede amına kutuduk namazları düş. Kızım müsait misin? Bak, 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 bak. Ne var ya? Aç bakayım en son nereye girdin? Evin ne kadar düzenli? Hiç dağınık olmadım ya. Yani. <laughs> ne hep bize geliyor? Niye onlara da gitmiyor? Ya anne ne olacak? Oğlum bak şundan diye al bak. Bundan diye bak. Tamam sömürün tekrar. Baba çok zor ya. Getir bakalım genç adam. Ne demek kızın yaşı anneden büyük olamaz? Bizim zamanımızda oluyordu. Uğur Bey çorbanıza bok gibi dedi. Uğur ıslak çekecek mi? Kolay gelsin. Hoş geldin abi. Ne kadar vereyim? Siz koyun ben dur derim. İyi. Dur. Ya anne! Anlamını bilmediğin şeyleri niye kaldırıyorsun? Bu ne ya? Bu görevi kim almak ister çocuklar? Ben yaparım hocam. Örtümü niye kaldı? Yok tepere Get! Birden gitti Sinan Bey. Bakalım gelecek mi? Okudum kabul ediyorum ya. Yani. Sözleşmeyi kabul ettiniz. Evet Ağabey bu, bu mu diyeyim ağabey Ağabey bu Belgeselde hamam böcekleri kafaları kopsa bile 3 gün yaşayabilir Türkiye'de Aman okuyun hadi, hadi yaşa hadi göt Sen kilo mu aldın lan E davar gibi yiyorum oğlum onun... Ay ne alakası var Buse se? kaçar atayım oğlum neden bana böyle yaptın? Hadi bir dinle. Bir tane bir dur. Güzelim. Hadi. gel, ya o evet. Baba dedi baba. Anne dedi. Baba ne demiştir o? Kapıcı Veysel dedi Veysel. Ebelik o mu? Ulan Burak yalanın mı batsın? Yalancısın. Yalancısın kapına döneyim desen. Babamın yanında artistlik yapma. abi sen yokken dövüyor baba. Ne dövmesin kardeşim. Aa, kafama abi bir daha yap. <laughs> Ara dönme tüpçüyü. Hangisi tüpçü bunu bu? <laughs> ne yapacağız bu çocuklarla? Kendisini kes. Allah'ım yavaş yavaş. Çaldıran savaşı. Yeter ya. Siz ikiniz ayrılın! Hocam bir daha yapmayacağız. Ayrılın! Bunlar ne oldu? Bir de sen sigara... Hocam! Hocam. Hocam, da... hocam! Sigara iç! Okuldan kaç! Ama bu son yaptığınız... Hocam vallahi. Ulan pis olarak kim seçti? Biz yapmadık hocam. Her ne seçtin? Bilmiyorum hocam. Ablayı üzmüyoruz tamam mı? Arkadaşlar üzmüyorum ulan! Anne ben çok korktum. Gel oğlum aramıza. Oğlum yatanda yatalım. <laughs> Kardeş ister misin? Evet. Siktir git o zaman ya. <Sessizlik> e, <alacağım. Üstükürüm>. <Sessizlik> <Sessizlik> <laughs> Küçük sürprizler yap mesela. Sohbetleri kaçırma da. <Sessizlik> Kardeşimiz manita yapmış. <laughs> Verin mi lan evin anahtarını hadi al. <laughs> Lalalalalala. Hoş geldin yavrum. Ama ne gün STV'ye dönmüş. Kükretme işte zındır. Bir de idrar tahlili yapalım. Tabii ki canım. Amca işeceğim buna! Ha onu geçtim ben koyayım mı herkese? Şey. Hocam ben böyle yaptım ama. Hocam üçüncü soruda for mu? He hatırladım tamam. Ya ne oluyor be? <laughs> Anne gözüm yanıyor. <geliyor. gülüyor> Kavga ile hiçbir yere varamazsın. Çok yanlış. Kavga ettin. Bir de 19 Mayıs gösterisi için bana 2 kişi lazım. Biz yaparız hocam. Yaranamadın, yavrum, yaranamadın. Demek hiç. Lan Geçene. Salak! Abi sen yanlış yapmadın. Soru yanlışmış ya! Periz <laughs> be... hep emanet. Toprak'ı da ben bunu. <laughs> kanka! Kanka! kanka. Ne yapıyor güzel? Ne yapıyor adamım Ama belki hayır. Yapmıyoruz öyle, değil mi? Geç bakalım hadi geç. Adamım adamım çocuğu sakın bir şey. Ölü adamın elinde. Yine. Yalnız renkler çok güzel. Allah çok iyi Ya görmez kimsesi. Ya bu güzel. Tamam, çok güzel. Tamam, ilk çıkan ebe oluyor. Atmacık, çık çık çık. Sen bu oyundan çık. Çıka, çıka, çık a çık a çık. Ne salak Ay Anne, yemek ne var. Babaya yaptım oğlum. <laughs> Çocuklar, piknik için neler getirdiniz? Hocam annem poğaç yaptı, sucuk da var, topta aldım. Güzel. Aykut? <laughs> Anladım. Peki kriterleriniz neler Nusret Bey? Ya biz buraya evlenmeye gelmişiz, bana karakter soruyor. Balık kraker mi? Nedir? Oğlum siz salak mısınız, gerizekalı mısınız? Hani Fatih'ten sonraki padişah. Kimdi o? Hazreti Ömer, aferin sana. 20. yüzyılı yeter be! Sus artık! Üçünü sonra Arkadaşlar biraz sessiz olduk yani dinlemek isteyen olabilir. Pis, pis, pis. Ana tüne tek denet ben de geçeceğim. Önemli evet, değil baba. Ne olacak sonra alırız. Herkesin iPhone'u var benim yok bir tek ama. Evet başla. <laughs> Bu son dönemin en çok tutulan parfüm var Kutu Bey.

Kalkınız geldi bir imza alayım. Of lan! Al şunu abi! Lan kapıyı çizme lan! Sikler şunu! Excuse me Mr. Officer. I have got a one pencil. Yes I dozond. Oo babam mı aldı ya? Çok iyi bence. Ya niye hep onu alıyorsun? Ben oğlum değil miyim? Benim babam değiliz ki lan! Yer alır. Çocuklar kaç dakika kaldı? 3 dakika var hocam. Hayır hocam 10 dakika var. Daha varmış. 10 dakika var Oğlum sana konuşma diyoruz. Niye konuşuyorsun? Yavrum <laughs> niye konuşuyorsun? Oğlum cevap versene. Özür dilerim hocam. Yerli mi yabancı mı? Lan sessiz seramon yok. Bu ne anladın bu ne? Ne anladın bu ne? Oğlum çok içtin kalkalım hadi ya. <laughs> Bir sorsana neden içiyorum neden? Tamam neden? Ne neden? Oğlum bu halinizle Böyle okula mı gelinir? Hocam her pazartesi aynı hafta. Ya. Ne bakıyorsunuz oğlum? Aykut! Allah hocam. Allah ya ama ne yapıyor? Beni seçerseniz havuz yaptıracağım. Hepimiz için hayırlı olsun. Bizde zorlama yok ama götüyü yan oyu vermesin. 8 2, 3 4, 5, 6, 6, 6. Evet çocuklar çiçek oluyoruz Beyler sessiz bu da kafa yani ya İlla hayvan gibi bağıralım mı? Bundan mı anlıyorsunuz siz? Çörlüğü oh, oh. aa, aaa Lan bırak sığır Bunu Bırakmayacağım Beni bırak sen devam et <laughs> lan Oğlum çekin lan Lan çek, lan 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 oğlum Aykut Bey Merhaba Sizsiniz? İyiyim, sen nasılsınız? Ben bir davarım. Tam telefonu unuttuk. Çıkaracağım Allah'ım. Ana ana. Ana ana. Ana ana. Ana ana. Ana ana. Ana ana. Ana ya? Ana bu yok Ana ana. Ana ana. Ana ana. Ana de şu işimi halledin seni torunumu alıverim kızım. Samurtay, time Niye kardeşlik varken? Şap boru, şap boru. Bravo beyler. Şükürler olsun ya Rabbim. Olma olma girdim mü Ha? Tamam baba kapattım. Nehir bastı tam kapatıyor. Ne oyun gitti niye çıkmış? Nikola Tesla. Kusül nasıl alınır? Kudurdum.com Nokta İçerik de bayağı farklıymış. Ya Rabbim nasıl yaratmış? Oğlum sayfa 46'da karı memesi var lan. I see that people. Ama kız gelip Abi güzel kız bakayım bağla be ya. Hadi lan çabuk ol. Lan ne yapıyorsun lan? Sahibi geliyor. I came in like a Çok üzgünüm hocam. Vallahi billah tillah yalandır. Nasıl çıkışta görüşürüz hocam hani böyle sınıf.